İyi geceler.
İyi geceler.
Sana da.
İyi geceler.
Sana da iyi geceler.
İyi geceler, ne haber?
İyi geceler. Akif Karadeniz'de.
İşte vazgeçilmez misin aman.
İyi geceler yavrum.
Sana da iyi geceler.
İyi geceler.
Size de.
Hmm, İyi mi geceler?
İyi geceler.
İyi geceler.
Dur sana Instagram'ı vereyim de ekle.
Bana mı dedin?
Nasılsın?
İyi sen.
Teşekkürler sen.
İyiyim sen.
İyi sen nasılsın?
Teşekkür ederim de ya bu bu uygulama niye karşıma çıktı ya?
İyiyim sen.
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi sen?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Sesim geliyor mu sana? Geç mi geliyor sesim?
Profilime bir bak.
Efendim?
Nerelisin?
Ben İzmir'de yaşıyorum.
Ne kadar pis insanlar var burada ya. Nerelisin sen?
Ya sen nerede yaşıyorsun?
Sence?
Ben İzmir'de yaşıyorum.
Ben İzmir'e geldim ya, Bornova'ya ya.
Hmm, nerede yaşıyorsun?
Ben İzmir'de yaşıyorum.
Hmm, yakınsın. İzmir neresinden?
Bornova.
Nerede yaşıyorsun?
Ben İzmir'de yaşıyorum.
Güzel yer diyorlar.
Ya sen nerede yaşıyorsun?
Bursa.
Nerelisin sen?
Ben İzmir'de yaşıyorum.
Sen nerelisin?
Bornova. Ya sen nerede yaşıyorsun?
Abdullah ben. Ama ben
Ankara'dayım, sen?
Ben İzmir'de yaşıyorum.
İzmir'de mi? Yakınmışız.
Oğlum sekiz saat işte, bir şey yok.
on beş saate inerim ben İzmir'e.
Bornova.
Bornova. İzmir'de hiç sevmem.
Evet.
Ya sen nerede yaşıyorsun?
Eskişehir.
Umarım içiyorsundur.
Ya utandırma beni.
Efendim?
Ya utandırma beni.
Yok canım, içiyorsan buyur gel misafirim ol.
Ben İzmir'de yaşıyorum.
Sağlık olsun.
Nerede yaşıyorsun?
Ya sen nerede yaşıyorsun?
Sen nerede yaşıyorsun?
Ben İzmir'de yaşıyorum.
Neresinde?
Bornova.
İzmir'de de çok sinek var ya. Ama ben şu anda İstanbul'dayım.
Peki sigara mı içiyor?
Memo Hoca görünüyor.
Ne? Nereden katılıyorsun?
Ben İzmir'de yaşıyorum.
He, şu an İzmir'desin yani.
Bornova. Ya sen nerede yaşıyorsun?
Mersin. Sen?
Ben İzmir'de yaşıyorum.
Ha.
Allah'ım.
Böyle daha iyi.
Sen ne yapıyorsun?
İyi kardeşim, sen ne yapıyorsun?
İyi abi.
Nasıl gidiyor?
Böyle olunca komik olduğunu mu düşünüyorsun?
Senin boyun kaçtı?
Çok havalı ya.
bir seksen beş.
Cristiano Ronaldo.
Sesim geliyor değil mi sana?
Oğlum karı çok iyi ya.
Geliyor kanka, geliyor.
Ulan karı çok iyi ya.
Amına koyayım.
Oğlum yabancılar kanka. Harbi bak. Yabancı. Oğlum Ben yanlış ülkedeyim ya.
Videoya mı aldın
Vallahi yanlış ülkedeyim ya.
Adam bir video almış lan.
Aynen kanka.
Oğlum niye beni çekiyorsun amına koyayım? Oğlum sil lan, telif atarım bak.
Telif mi?
Vallahi atarım.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi.
Yapma ya.
Ne güzel girmiş şuraya. Gece gece sohbet ediyoruz. Yaptığın şeye bak.
Avusturya. Oğlum çok- Sen çok güzelsin.
Hiç de anlamadım biliyor musun?
Küfür etme ama. Bak senin gibi. Oğlum beni çek.
Kaç yaşındasın ki? Yaş kaç?
Ya sen nerede yaşıyorsun?
Bursa'da. Senin yaşın kaç? Bursa, Bursa. Duymuyor.
Bursa mı?
Amına koyayım.
Bursa'nın neresi?
Anın Abi bak bir şey söyleyeyim mi? Hayır bekle. İlk de aklıma geldi de ondan sonra baktım kız sesi falan çıkıyor amına koyayım. Kızdır diye düşündüm. Öyle. Ama abi iyi troll bak. Ben de yapmayı düşünüyorum da bir kamera alamadım ya. Güzel kamera yok ya. Önerim var mı?
Sesin gelmiyor dayı oğlu.
Harbi mi diyorsun lan?
Harbi sesin gelmiyor ha.
Siktir.
Sen var ya. <laughs>
Sizin gittiğiniz yerlere biz cenabet gezdik lan.
Harbi mi diyorsun?
He.
Abdest almayı unutmuşsun o zaman.
Ne yapıyorsun?
Nasılsın?
Seni.
Küfür yok.
Ya şarkıdan dolayı duymadım biliyor musun ses kaydını? İyi geceler derken şarkı açıktı ya, ben de sonradan anladım ama şarkıyı kapatınca. Normalde ben böyle şeylere düşmem kanka. Amına kodumun kırk ayağına deodorant sıktım. Orospu çocuğu.
Kan- Kanka sa- sakin ol lan.
Ananı sikeyim.
<laughs> Öldü mü?
Yok amına koyayım, şuna bak.
Bakayım.
Görünüyor mu?
O ne amına koyayım lan?
Orospu çocuğuna deodorant sıktım, ölmedi amına kodumun evladı.
Sen nerede yaşıyorsun kardeşim? Amazonlarda mı yaşıyorsun?
Kanka ben orada yaşıyorum da bro amına koyayım kertenkele yılan her bok giriyor eve amına koyayım. Hala ölmedi amına koyayım sabahtan beri.
Bas üzerine kankacığım.
Ayağım <laughs> ayağım çıplak amına koyayım. Bir şey de yok amına koyayım öldürsem.
Görüşürüz kankacığım. Sana kırk ayakla mutluluklar bu gece. Dikkat et kendine.
Eyvallah reis. Görüşürüz sende.
Görüşürüz.
Neyse, misafir eder misin İzmir'e?
Ya sen nerede yaşıyorsun?
İstanbul'dayım.
Ya utandırma beni.
Belki gelirim yani oraya. Sen tabii misafir edersen. Ne? Yüzünü niye tam göstermiyorsun?
Gel kardeşim.
Sen ya, ya
Sakin ol. Küfür yok.
Üzerinde ne var? Sütyen mi o?
Ya utandırma beni.
Utanacak bir şey yok ki.
Kolay gelsin.
Sağ ol sana da.
Değiştirme, değiştirme. Niye değiştiriyorsun? Elindeki ne? Kilit. Bir şey diyeyim mi?
Ya sen nerede yaşıyorsun?
Böyle aynı. Konya'da yaşıyorum. Sen nerede yaşıyorsun?
Ben İzmir'de yaşıyorum.
Daha altı ay önce falan oradaydım. İzmir'de neresinde yaşıyorsun? Karşıya.
Bornova.
Bornova. Biz ne yaptık? İzmir'in Karşıyaka hariç her tarafına gezdik. İzmir, Ticaret, Çeşme, Bornova.
Kedi çok tatlı kanka.
Biliyorum kanka.
Çok neşelisin.
Oğlum aynı kulaklıktan var lan herhalde.
Ha, alakası yok. Aa, bak mavi yanıyor, benimki kırmızı yanıyor.
Adama göstereyim. Hocam nasıl olmuş?
Güzel kanka. Nerede çizdin?
Bilgisayardan çiziyorum.
Hangi, hangi program?
Bu benim bu arada.
Sketchbook.
Nasılsın?
İdare ediyoruz ya. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Allah iyilik versin.
Ya sen nerede yaşıyorsun?
Nerede mi yaşıyorum? Türkiye'de.
Ben İzmir'de yaşıyorum.
İyi, güzel.
Kardeşim uyuyacaksın ya. Ne oldu? Uykun mu geldi?
Çalışıyoruz ya mecbur. Yapacak bir şey yok.
Neresi orası? Kantin falan mı?
Yok. Laboratuvar.
Sabahlar olmasın.
Aynen. Analiz yapıyoruz ya.
Kardeşim Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
Dikkat et kendine.
Kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin.